Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni pratik tariflerle yine karşınızdayım. Mübarek Ramazan ayı da yaklaştı. Ramazan'da sütlü tatlılar her zaman daha hafif oluyor. Onun için tercih edebilirsiniz. Bugün kadayıflı muhallebili tatlı yapacağız. Malzemeleri sayalım. iki yüz gram kadayıf, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı şeker, muhallebisi için bir litre süt, bir su bardağı şeker, bir yumurta, bir paket vanilya, dört yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir paket krema, fındık veya ceviz kullanacağız arkadaşlar. Başlayalım. Evet arkadaşlar, yağımızı koyduk. Biraz hafif eriteceğiz. Ondan sonra kadayıfımızı koyacağız. Şöyle hafif eriteyim. Kadayıfımız zaten hazır kavrulmuş ama ben biraz daha rengini döndüreceğim. Ama dikkat edin, çok çabuk yanıyor. Bir yemek kaşığı şekerimi de ilave edeyim. Tereyağımızı bir güzel yedirdik arkadaşlar. Şimdi fındık veya ceviz, elinizde ne varsa çekilmiş bir miktar, göz kararı veya da seviyorsanız fazla da ilave edebilirsiniz. Bu aşamada ilave edip altını kapatıyoruz. Şimdi muhallebimizi yapmaya geçebiliriz. Sütümüzü ocağa aldık. Şimdi içine şekerimizi ilave ediyoruz. Yumurtamızı biraz karıştıralım. Nişastamızı ilave ediyoruz. Şimdi unumuzu ilave edelim. Koyulaşana kadar karıştırıyoruz arkadaşlar. Kıvam aldıktan sonra vanilyasını ve kremasını ilave edip blenderdan geçireceğiz. Muhallebimiz kıvamına geldi arkadaşlar. Bu evrede vanilyamızı ve kremamızı ilave edip altını kapatıyoruz. Şimdi muhallebimizi blenderdan geçireceğiz. Hem biraz pürüzsüz olsun diye hem de biraz soğuması.
Öncelikle kadayıfımızdan bir miktar altına koyuyoruz borcamımızın. Benim borcamım büyük bu arada. Eşit bir şekilde yayalım bunları. Bayağı da bereketli bir tarif arkadaşlar. Bayağı dilim çıkıyor yani çok çok. Şunu şuraya da. Şimdi muhallebimizi her tarafına eşit şekilde gezdirelim. Evet, muhallebimizin tamamını boşalttık. Şimdi üst katmanına tekrar kadayıf serpeceğiz. Ben elimle serpeceğim arkadaşlar, eşit dağılsın diye. Şöyle her yerine gezdireceğiz. Evet, muhallebimiz hazır arkadaşlar. Şimdi soğuması için birkaç saat buzdolabına göndereceğiz. O arada süslemesi için ben çilek kullanacağım süslemesinde. Çilekleri yıkayıp dilimleyelim. Tatlımızı çıkardık arkadaşlar. Şimdi istediğimiz gibi dilimliyoruz. Biraz büyük dilimler olursa daha iyi olur. Şimdi çilek dilimleriyle süsleyelim. Biraz da fıstık koyacağım. Evet arkadaşlar, tarifimi beğendiyseniz ve hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Özellikle Ramazan'da yapabilirsiniz. Bir gece önceden yapıp ertesi günkü iftar menünüzde yiyebilirsiniz afiyetle. Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.